Hello, yeni bir Paris vloguna hoş geldiniz. Şu anda Lüksemburg bahçelerindeyim. Geçen hafta da bir gün buraya gelmiştik. Pınar'la maçalarımızı alıp kitaplarımızı okumuştuk. Ben bu sefer onu tek başıma yapıyorum. Pınar'la yaklaşık bir saat sonra falan buluşacağız ve Notre Dame'da bir ayin izlemeye gideceğiz. Geçen hafta şu kitaba başlamıştım. Ben şimdi ona devam edeceğim. Şu anda 119. sayfadayım ve bayağı akıcı gidiyor. İyi gidiyor yani. Gördünüz zaten maçamı da aldım. Yine aynı yerden aldım. Yine çilekli aldım. Çünkü çok beğenmiştik. Kalktım. Şimdi Notre Dame'a doğru gidiyorum. Maps bir ara bir kafayı yedi. Yani yönümü şaşırdı falan. Neyse ki çok ekstra uzun yürümemişim. Şimdi metroya doğru gidiyorum. Yaklaşık kaç dakika sürecek? 15 dakika falan sürecek galiba ulaşmam. Pınar da bu arada şimdi yolda. Direkt orada buluşacağız. Dün burada hava çok kötüydü. İnanılmaz basık bir hava vardı. Zaten hava kalitesi çok kötü görünüyordu. Bir ara böyle yağmur yağdı falan. Bugün bir tık daha iyi. Yine çok sıcak bu arada. Genel olarak bir yapış yapış hissetme hali mevcut maalesef. Ama düne göre daha iyi neyse ki. Geldim, Pınar'ı da buldum. Şu arkada bakın, oraya gireceğiz. Ama yani inanılmaz kalabalık burası ve çok sıcak. Kalabalığı göstereceğim size. Yani şöyle bir kalabalık. Pınar'ı şu an göremiyorum. Pınar nerede? Pınar şurada bakın. Biz ayinimizden çıktık.
<laughs> Ayin ama ne ayin?
Ayin evet. Ayinde tabii hiçbir şey anlamadım ben yani. Bir de üstüm askılı olduğu için bana öncesinde bir şal falan bir şey al dedi görevli kadın. Ben de onun için şunu aldım.
Küçük bir fular ama.
Ayinimizden çıktık. Şimdi sushi yemeye gidiyoruz. Günü böyle bitireceğiz artık.
Sushi'den çıktık ve muazzamdı, aşırı güzeldi. Tabakları renklerine göre fiyatlandırmışlar. İşte en son topluyorlar. Buraya kişi başı 20 euro ödemiş olduk biz ve toplam kaç tabak yedik? 7-8 tabak bir şeyler yedik. Hem çok doyduk hem çok güzeldi. Ben de kendime yelpaze aldım sonunda çünkü ihtiyacı oluyordu yani. O da 7 euroydu bu arada. Şimdi de markete gideceğiz. Kendimize bir soğuk içecek alacağız. Ve sonra gün batımını izlemeye gideceğiz. Ben de hatırlamıyorum. Dünkü işi halletmek için. Doğu da şey dedi, Teoman'la kalacağım. Evden çıktık. Fit çekimizi yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi sevgiyle buluşacağız. Bugün de böyle gezmeli tozmalı bir gün olacak.
Ay çok tatlı olmuş bence.
Evet. Sevgiyle buluştuk. Ve sıcaktan yine ölüyoruz. Şu an gölgede iyi. Fenikülere bindik. Felaket ötesi sıcaktı. Neyse ki çok uzun sürmedi. Şimdi Montmartre tarafına geldik. Biz bir suvenirciye girdik. Şimdi Sevgi de ödemesini yapıyor. Ve çok güzel şeyler aldık. Kilit aldık.
Gördüğümüz her şeyi aldık.
Evet. Ama güzel bir alışveriş oldu. Yani gerekiyordu bu. Kilit de aldık. Yani onu söyledim zaten galiba. Şimdi kilitleri takacağız. Aldık ve çıkıyoruz. Şimdi Teoman'a asla giymeyeceği bir tişört almaya çalışıyorum.
3 santim daha fazla.
Ben large alayım ya. Rahatça giysin. Kendime de aynı tişörtün beyazını alıyorum bu arada. Bakalım Teoman giymeyecek bence onu ama olsun. İyi yaşa. Tişörtlerimizi aldım. Kasadaki adam benim Alman olduğumu düşündü garip bir şekilde. Şimdi de geçen gün Pınar'la yediğimiz makaroncunun başka bir şubesini bulduk. Çok güzel bir geçit yapmışlar gördüğünüz gibi. <laughs> Evet.
Tam şu an makaronla ilgili konuşuyorduk. Evet.
Ha.
Bence.
Şimdi biz üçümüz de birer tane şundan alacağız. Birer tane de şundan alacağız. Hoş bulduk.
Beni şu an rahat duyabilecek misiniz bilmiyorum ama biz Lafayette'e gittik. Uzun uğraşlar sonucu terasa çıktık. Çok güzel bir manzara vardı. Fotoğrafımızı çektik, indik. Sonra Kalt diye bir kafeye gittik. Meşhur ve çok güzel bir yerdi aslında ama 6'da kapatıyorlarmış ve 6'ya 20 dakika falan kalmıştı. Onun için oradan da kalktık ve şimdi son çare Starbucks'a geldik. Cool Lime aldık ve Cool Lime'ı şu bardakta verdiler bize. Öyle burada bir soluklanıyoruz, bir dinleniyoruz falan çünkü hava da sıcak yani. Starbucks'tan kalktık biz. İyi geldi bayağı yani dinlendik böyle. Ilgın'la buraya geldiğimizde gittiğimiz bir yer vardı. Soğan çorbası içmiştik orada. Belki önceki, 1,5 yıl önceki Paris vlogundan hatırlayanlar vardır belki. Aynı yere gidip soğan çorbası içeceğiz şimdi. Çok kısa bir 8 dakikalık yürüme mesafemiz var. Bir de suvenirciden aldığım anahtarlı çantama taktım charm olarak. Onu da göstereceğim size. Bakın böyle oldu. Aşırı tatlı oldu. Biz geldik, siparişimizi de verdik. Bekliyoruz çorbaları. Kızlar da burada.
Biz de buradayız.
<laughs> Geldi çorbalarımız.
Evet.
Hemen içeceğiz.
Çok heyecanlandım.
Gerçekten. Çorbalarımızı içtik. Çok güzeldi. Şimdi artık eve doğru gidiyoruz. Metroda da Pınar'la şey konuştuk. Yani biz Türkiye'ye dönünce ne yapacağız?
Dönmeyeceğiz.
<laughs> Evet. Yani umarım öyle bir seçenek gerçekten günün birinde olur yani. Full burada kalmalı. Böyle.
Bir tam şey böyle manifest ileriye dönük istekler, talepler olarak buraya bunu kaydetmemiz aslında.
Ay, evet. Aynen. İleride umarım gerçekten istediğimiz yerlerde oluruz ve sonra bu videoya dönüp bakarız ve deriz ki manifestimiz tutmuş.
Ay umarım ipar.
Umarım öyle olur.
Evet.
Hello tekrardan. Biz bugün suvenirciden bazı şeyler aldık. Size onları göstereceğiz.
İlk hangimiz başlıyor?
Sen başla.
Tamam, önce şapkalarla, büyük parçalarla başlıyorum.
Evet.
Biz bugün Sevgi, ben ve İpar üçümüz birlikte gittik suvenirciye ve hepimiz birer tane kendimize uygun renklerde Paris şapkası aldık.
Evet.
Hemen
Biraz sıkılacak benimki. Seninki sıkı mı şu an? Evet.
ben sıktım arkadan. Sıkayım mı?
Olur. Onu bir şeyden aynen kaldırmak lazım.
Hah, okey. Şu an iyi mi?
İyi.
Sıkı.
Yok yok, gayet iyi. Hatta şey rahat yani.
Okey. Şu an.
Böyle. Artık matching şapkalarımız var.
Evet. Bir dahaki buluşmaya üçümüz de bunları takıp gidelim dedik.
<laughs> Evet.
Benim İpar'dan farklı bir şeyim var.
Ha evet.
Küçük bir Eyfel Kulesi aldım.
Evet.
Sadece ucuz olduğu için orada gördüm ve dedim ki eve bir tane Eyfel Kulesi niye almayayım?
Ben totalde 3 tane anahtarlık aldım. Birini çantama taktım bile. İkisi de aynı. Bunları al, tutalım evet.
Arkasını tutayım mı?
<laughs> Bunları annemle Duru'ya verebilirim diye düşündüm.
Bende de böyle 4 tane var.
Seninkinin üstünde ne var?
Evet.
Eyfel'li mi? Aa, ben onun renklisini aldım.
Evet.
Benimki biraz daha renkli. Seninki siyah beyaz.
Evet, siyah beyaz direkt benimki.
Bende de işte Notre Dame, Sacré-Cœur ve Moulin Rouge'un benim 0,3 gramlık Fransız aksanımla.
<laughs>
Bayağı tatlı ama bunlar görünüyor bence.
Evet, çok tatlı oldular bence de.
Evet.
Kilit aldık da kilitleri takmadık biz.
Kilit aldık. Kendi baş harflerimizi yazdık.
Evet.
Ve bunları böyle tekrar bir kere daha en azından birlikte Paris'e gelelim.
Aynen, aynen.
Belki de tekrar Paris'te yaşayalım diye.
İnşallah.
Bunu sen başka ne aldın?
Ha, ben tişört aldım.
Ha, tişört ona parça.
Dur. Tişörtümü gösteriyorum. En kısa zamanda bununla bir kombin yapacağım. Böyle.
Bende de böyle bir 6 tane magnet var. Hepsi birbirine yapışmış.
Evet.
Bakalım bunlar nasıl? Biri böyle bir renkli Eyfel. Siyah beyaz zafer takı var burada. Burada yine renkli bir Eyfel. Bunların hepsi farklı aile üyelerime gidecek herhalde. Burada bir Montmartre var. Burada bir Moulin Rouge var yine. Burada da Sacré-Cœur var. Böyle bir alışverişte.
Alışverişimiz oldu. Çok güzel oldu.
Tatlı bir hediyelik alışverişiydi bence.
Evet, bence de.
Evet.
Böyle size de gösterelim istedik. Şimdi artık günün dinlenme faslına geçiyoruz.
Günaydın.
Yine bir yerlere giderek başladık güne.
Evet.
Şimdi opera binasına gidiyoruz. Bayağı kalabalık bir sıra var. Yani rezervasyonlu olanların sırası. Biz de işte biletimizi almıştık zaten. Ama hızlı akıyor neyse ki. Şimdi sıranın sonuna doğru gideceğiz.
Aşırı güzel.
Tamam, Pınar yola bakıyor.
Sen beni takip et, bu yolu çek.
Okey, ben arkandan geliyorum. Sonrasında gift shop'a girdik. Çok güzel şeyler vardı. Çok tatlı birkaç şey aldık. Ve şimdi Cult'a gidiyoruz. Dün de biz buraya gitmiştik ama 6'da kapanıyormuş ve biz 5:40 falan gibi gitmiştik yani. Onun için bir şey içemeden, yiyemeden kalkmıştık. Şimdi oraya gidiyoruz. Hem böyle tavuklu bir sandviçi varmış, Pınar söyledi. Ondan yiyeceğiz, bölüşeceğiz. Hem de matcha içeceğiz. Biliyorsunuz bizim buradaki klasik rutin matcha içmek oldu. Ama gerçekten opera çok güzeldi. Yani gift shop'a da bayıldık yani. Bayağı bu arada prodüksiyonuyla gelen insanlar vardı. Yani böyle hani kıyafetleri falan farklıydı. Işığıyla, tripoduyla falan gelenler vardı. Ama biz de çok güzel fotoğraflarımızı çekindik. Instagram'a zaten atmışımdır bu vlogu paylaşana kadar. Bakarsınız oradan. Öptüm, bye bye.
Karnımızı doyurduk. Kalktı bu arada 40 dakika falan galiba sıra beklemiş olduk biz.
Aynen.
Ve bizden sonraki gelenler <laughs> pek sıra beklemedi. Matcha almıştık bu arada. Pınar'ın matchasının aromasını değişik getirdiler. Bir kere daha götürüp geri getirdiler, aynıydı falan.
Hı hı.
Üçüncü de inanılmaz yoğun bir vanilya aromasıyla geldi.
Vanilyalı bir süt geldi. Maça gelmedi bize.
<laughs> Evet.
Vanilyalı bir süt geldi.
Tam öyle oldu. Ama sonuç olarak yani keyfimiz çok yerinde, karnımız doydu.
Evet.
Şimdi de Shakespeare and Company'ye gidiyoruz. Felaket bir sıra var burada. Şöyleli. Onun için beklemeyip gideceğiz. Hello. Bir sonraki gündeyiz. Şu anda metrodayız. Metro bekliyoruz. 2 dakikası var metromuzun. Dün Shakespeare and Company'de en son size çok sıra var, biz burada beklemeyeceğiz dedim. Bir dakika, yine anons başladı. Sonrasında birazcık böyle mağaza gezdik bir iki tane. Sonra eve döndük. Dün akşam evdeydik. Bugün de yine mi anons? Neyse, şimdi Grand Palais'e gidiyoruz.
Bununla altındaki boyayı kaldıracağız. Daha eğlenceli.
Evet, güzelmiş. Sergimize geldik biz. Sergi ücretsiz bir sergi. Yani farklı galeriler var gibi ama onlar biletli falan. Oralara girmedik biz. Biraz gift shop'ta dolaştık. Ve kendimize bir boyama şeysi aldık gibi.
Şöyle bir kabı vardı ama sen onu göster.
Evet, içi böyle. Galiba 7 tane var içinde. Bir tane de şöyle kalemi var arkasında. Böyle galiba kazır gibi şey yapıp boyayı çıkaracağız gibi.
Şimdi deneyeceğiz birazdan.
Anladık. Evet.
Bir tane var. Nasıl yapacağım? Ben biraz daha yapayım, şimdi sana vereyim. Dene.
Ha, yapıyor valla.
Aa, evet. Var, çok eğlenceli. Bütün gerginliğim gitti. <laughs>
<laughs> Tatlılarımızı aldık Cedric Grolet'den. Onu size hemen anlatacağım. Direkt gidip de alabiliyorsunuz ama çok kalabalıktı, gördünüz zaten. Biz 2 ya da 3 gün öncesinde internetten siparişimizi verdik. Ödemesini yapıyorsunuz. Hangi tatlıyı istediğinizi seçiyorsunuz. Sonra işte gün ve saat aralığı seçiyorsunuz. O saat aralığında da gidip alıyorsunuz aslında siparişinizi. Çok bence pratik bir yöntem yapmışlar yani. Hiç o kalabalığa girmeden direkt gittik aldık tatlılarımızı. Şimdi de Junk diye bir burgerciye gidiyoruz.
Evet.
Oradan da burgerlerimizi alacağız ve sonra bir ormana gidip ziyafet çekeceğiz.
Evet, çok heyecanlı.
<laughs> Evet. Yemeğimiz ve tatlılarımızla içecek de aldık yolda. Sonunda geldik, oturduk.
Biz her şeyi yedik ve her şey çok güzeldi. Yolunuz düşerse gelin alın bunlardan, yiyin yani. Ve videonun artık sonuna geldik. Videoyu <laughs> kapatıyorum artık. Bunlar da beni çekecek herhalde. Utandım böyle.
Açamadım.
<laughs> Videonun sonuna geldik artık. Bu videoyu bitiriyorum burada. Böyle 4 günlük bir vlog olmuş oldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Pınar da burada.
Aşırı tatlı oldu.
<laughs>
Merhaba. Çok tatlı bir kapanış oldu bence.
Çok teşekkürler.
Sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.